Godzilla X Kong'un The Hunted adında bir çizgi romanı bulunuyor. The Hunted'ın anlamı olarak avlanan diyebiliriz. Buradaki hikaye Godzilla versus. Kong'dan sonra Godzilla X Kong'a ise gelmeden önce geçiyor. Kısaca son filmin hemen öncesi. Baştan söyleyeyim, Monsterverse evreninde geçen Godzilla ve Kong çizgi romanları arasında en az bunu sevdim sanırım. Diğerlerine oranla seviyesi biraz geri kalmış bence. Neyse, The Hunted'da neler yaşanıyor hadi hep birlikte bakalım. Bakalım sizler sevecek misiniz? Görüşlerinizi de video sonunda yorumlara alalım ve başlayalım. Artık Hollywood'a yerleşen Kong, uçsuz bucaksız iç dünyanın taşıyla toprağıyla meşgul olur. Bu yeni diyarı yavaş yavaş keşfetmeye başlar. Yolculuğu sırasında bir şelalenin yanına geldiğinde susadığını anlar. Kana kana buz gibi Hollywood suyu içerken aslında gözlendiğini fark eder. Şelalenin içerisinden dev bir kedi saldırıya geçer. Yeni tanıştığımız bu titanın ismi Spine Prowler'dır. Kingdom Kong'da karşılaştığımız Spirit Tiger'ın benzeri diyebiliriz. Neyse, Kong'la aralarında bir savaş yaşanır. Kong onu kuyruğundan yakalamaya çalışır. Ama bu pek iyi bir fikir sayılmaz. Dev kedinin kuyruğu dikenlerle doludur. Kong'un eli kesilir. Bir anlık dalgınlığı fırsat bilen Spine Prowler ona hamle yapar. Ancak Kong yer mi? Anında kediyi savuşturur. Yumruğu biraz sert kaçmış olacak ki metrelerce uçar kedicik. Bunun sonunda da Spine yenilgiyi kabul eder ve ormanın içine kaçar. Kong da bilindik zafer kükremesini yapar. Dev kedi ormanda ilerlerken mayın tarzı bir tuzağa basar. Bastığı gibi de insan yapımı bir çeşit mızraklar etrafa yerleştirilen taretlerden fırlar. Bunlar Spine Prowler'a saplandıktan sonra adamın birinin cihazdaki bir tuşa basmasının ardından mızraklar aracılığıyla kediye elektrik verilir. Şokun ardından çığlıkları Hollywood'a yayılan Titan baygın bir şekilde yere yığılır. Bu yeni insanlar onu paketleyip götürecektir. Yüzeyde ise Godzilla iş üzerindedir. Denizlerde hedefine doğru ilerler. Bernie de Titan yayınlarına devam ediyordur. Godzilla'yı takiptedir. Söylediğine göre koca oğlan haftalar sonra ilk kez hareket etmeye başlamıştır. Amerikan ordusu da onun ardından hareketlenir. Bernie askeri harekatları milyarlarca doların heba edildiği durumlar olarak görür. Bir ufak da askeri endüstri para kazansın diye mi yapılıyor diyerek genele taş atar. Godzilla'ya bakarsak o da Atlantik Okyanusu'nun batısına yönelmiştir. Gittiği yer iki bin yirmiden beri kullanılmayan bir petrol kuyusudur. Godzilla platformun yanında sudan yükselir. Ardından atomik nefesini kullanarak binayı yerle bir eder. Ordunun F otuz beşleri de oraya gelir. Bu arada Bernie'nin bir şekilde askeri telsiz konuşmalarına da ulaştığını görürüz. Uçaklar akıllıca olanı yapıp Godzilla'ya saldırmadan çekilir. Bernie de Pensacola olayını hatırlatarak Dev Titan'ın sebepsiz yere saldırmadığını, onun birinin ya da bir şeyin peşinden hareketlendiğini yayınında belirtir ve bu şeyin ne olduğunu bulacağını aktarır. Daha sonra oyuk dünyada yakalanan dev kedinin taşındığı ve üzerinde bir üs bulunan ufak bir adaya geçeriz. Raymond Martin isimli bu adam Spine Prowler'ı yakalayıp yüzeye getiren kişidir. Üs de ona aittir. Monarch'la müteahhitlik anlaşması vardır. Bunu kullanarak Hollywood'a geçip gizli gizli yaratıkları avlar. Bunları kullanarak bu adada kendine bir koleksiyonda yapar. O sırada beklediği kargosu da gelir. Dev kedi adaya ulaşmıştır. Raymond'ın o yaratıkla henüz işi bitmemiştir. Hollywood'a döndüğümüzde Kong'u güzel manzarayı izlerken buluruz. Ancak o mutsuzdur. Üzgün olduğu yüzünden anlaşılır. Yalnızlık ona her gün daha ağır gelmektedir. O sırada tepede bir yer fark eder. Baltasını kaptığı gibi oraya doğru yola koyulur. Vardığında içerisinde birçok iskelet bulunan bir mağara bulur. Mağarada ilerlerken baltası da ışımaya başlar. Burada da bilindik Hollywood enerjisi bulunmaktadır. Baltayı yere bırakır ve duvara yönelir. Orada bazı duvar çizimlerine denk gelir. Warbird, Skullcrawler, Camazotz, Godzilla, kendisi ve onların dışında Shimo'nun resmedilişine denk gelir. Bunun ardından yüzeydeki adaya döneriz. Titan Hunter isimli devasa bir robot Raymond tarafından kendisi için hazırlanmıştır. Bu mechadan farklı olarak içerisinden kullanılır. Bu açıdan Pasifik Savaşı'ndaki Jaeger'lara benzer diyebiliriz. Tabi burada robotu tek pilot kontrol eder. The Hunter da reaktörden enerjiyle çalışır. Mecha'dan hatırlayacağımız üzere bu tip hareketleri Godzilla fark eder. Bundan dolayı robotu test etmek için öncelikle dünya üzerinde bazı sahte sinyaller ayarlanır. Tuzak reaktörler çalışıp erimeye başlayınca Godzilla'nın Titan Hunter'ı fark etmeyip sahte çağrıya gideceği planlanır. O işlem olana kadar robot yedek güçle çalışacaktır. Sahte işaret güçlendirilir ve işe de yarar. Godzilla istedikleri yere doğru hareketlenir. Artık robot rahatlıkla çalıştırılabilir. İşlem bitip reaktör soğuyana kadar Godzilla'nın onlara ulaşmasının ihtimali yoktur. Robot çalıştırılır. O sırada Bernie Godzilla'nın yine harekete geçtiğini fark eder ve sadece harekete geçmemiştir. O dünyanın en kalabalık yerlerinden birine gidiyordur. Hindistan'a. Ama neden? Bernie çok panikler. Ancak oraya tek giden Godzilla değildir. Bengal Körfezi'nden Sela da giriş yapar. Koca oğlan da peşinden gelmektedir. Test adasına dönersek Titan Hunter yer altından getirilen Spine Prowler ile arena benzeri bir yerde savaşa tutuşmuştur. Dev kediyi resmen ezer. Oradan oraya vurur. Zavallı yaratık duvardan kaçmaya çalışırken son anda yakalanır ve devamında hayatını kaybeder. Raymond da zaferini kutlar. Ancak robotun gücü yetersiz gelir. Daha fazla güç üretmesini ister. Çünkü hedefi daha büyük canavarlardır. Raymond'ın adamlarından biri bir gelişmeyi ona bildirir. Sahte işaretleri işe yaramış, Godzilla'yı çekmiştir. Ancak sadece o değil, Sela da o işarete yönelmiştir. Yani dev örümceği Hindistan'a çeken de Raymond'ın sahte işaretidir. Sela doğruca Kundakulum nükleer enerji santraline yönelir. Çünkü onun ilgisini çeken tek şey nükleer enerjidir. Hindistan savaş uçaklarını Titan'a gönderse de işe yaramaz. Sela onları yok eder. Sonrasında da santrale ulaşır. Godzilla onu durdurmaya yetişemez. Sela santrali yok eder. Ardından nükleer sızıntı başlar ama Sela tüm radyasyonu emmeye koyulur. Tamamını hüplettikten sonra okyanusa döner. Bunun akabinde biz de adaya, Raymond'a döneriz. Adamın bu robotu yapmasının arka planına bakarız. Bunun için de iki bin on dörtte San Francisco olayına geçeriz. Ne olaymış arkadaş? Monarch dizisi de bu olaya dayanıyor. Godzilla Canavarların Kralı filmi de, Godzilla versus. Kong da.
Neyse, Raymond aslında bir müteahhittir ve o zamanlar büyük bir bina yapmışlardır. Ailesine burayı gezdirmektedir. O sırada dişi Muto binanın yanında görünür. Özel asansörle hızla kaçmaya çalışırlar. Ancak Muto binaya ezer geçer. Raymond uyandığında bir kolunu kaybetmiştir. Ancak daha da kötüsü ailesini kaybetmiştir. Emma'nın oğlu Andrew'u kaybetmesine benzer bir hikaye de burada yatar. Bu olayın ardından Godzilla'ya ve Titanlara düşman olur. İnsanların yeniden tepe avcı olması için robotunu inşa eder. Bu açıdan da Apex sahibi Walter Simmons'la aynı gayeyi paylaşır. Sila'nın yıkımına dolaylı olarak sebep olsalar da sorumluluğu üstlenmezler. Bu yaratıklar Raymond'ın gözünde avlanmalılardır. Godzilla da Hindistan'a geç de olsa ulaşır. Yıkımı gözler. Bu yıkımın Godzilla için ne anlama geldiği bilinmese de Bernie'ye göre Sila doğal dengeyi bozmaktadır ve Godzilla buna izin vermeyecektir. Bu olayın üzerinden bir hafta geçer. Bilinmeyen bir Hollywood girişinde Raymond'ların büyük bir hazırlığı vardır. Void dünyaya geçiş yapacaklardır. Monarch'a rüşvet verilmiştir. kırk sekiz saatleri vardır. Raymond Hollywood'de bu süre boyunca avlanacaktır. Titanların cephesi de karışmıştır. Hindistan olayından iki gün sonra Sila bu kez de Preston'daki Birleşik Krallık nükleer laboratuvarına saldırmıştır. Godzilla da ondan altı saat sonra anca oraya gelebilmiştir. Şimdi onlar yer altına geçmeden üç saat önce Sila İtalya'daki gizli bir nükleer cephaneliğe saldırmıştır. Ama Godzilla görünürlerde değildir. Her ihtimale karşı sahte bir sinyal de hazırlamayı düşünürler. Bernie ise yayında düşüncelere dalar. Sila neden nükleer enerjiler peşinde koşturuyordur? Amacı nedir? Dev yengeç üremeyi planladığı için mi sürekli beslenir? Yumurtlamayı mı düşünür? Yoksa koca oğlanla silahlanma yarışı için nükleer enerji mi depolar? Ve eğer bolca nükleer enerji tüketip gelişmiş Sila krala karşı koymaya karar verirse dünya üçüncü Dünya Savaşı'na hazır mıdır? Bu şekilde sorularını sıralar. Bu arada Raymond'ın artık sahte sinyale ihtiyacı yoktur. Çünkü Godzilla Sila'nın ardından İtalya'ya ulaşır. Raymond'lar da Hollywood'e geçiş yapar. Titan Hunter da doğruca işe başlar. Önce uyuyan bir Warbat'i yakalar ve onu kolayca öldürür. Canavarın ölüsünü de paketlemelerini ister. Onu da yüzeye götürecektir. Ardından diğer avına yönelir. Ortaya çıkan çığlık evinde uslu uslu atıştırmalığını tüketen Kong'un dikkatini çeker. Bu çığlığı tanıyordur. Hızla yöne hareketlenir. Raymond bir Scar Buffalo'yu öldürmüştür. Onu da paketlemelerini ister. Buradaki çizimin perspektifini çok anlayamadım açıkçası. Scar Buffalo gördüğümüz en büyüğü olabilir. Bu tamam ama insanlar ve robot arasında böyle bir görüntü saçma geldi. Robot burada çok küçük görünüyor. Anlayamadım pek. Size nasıl geldi? Neyse hadi devam edelim. Düşen yaratıkları paketleyen ekip üyeleri de kendi aralarında söylenmeye başlar. Bunun bir avdan çok bazukayla balık tutmaya benzediğini belirtirler. Uyuyan ya da avcı dahi olmayan canavarları avladıklarını şikayet ederler. Ama Raymond'dan ciddi para alıyorlardır. Ahanda işlerine dönerler. Avcı da bir ayak izini görür. İncelemek için robottan çıkar. Bunun büyük bir Spine Prowler'a ait olduğunu fark eder. Robota binerek onu bulmak için yola koyulur. Ekipten bir dış ses yaratığı incelemek için tuzak kurup yakalamayı önerir. Ama Raymond bunun bilimsel gezi değil de bir av olduğunu söyler. Sanki Spine Prowler'la daha önce karşılaşmamış gibi davranmaları biraz garip. Adada birini öldüren bendim sanki.
Neyse, belki de bu boyuttaki bir Spine'ı ilk kez görüyorlardır diyelim. Titan Hunter'la izleri takip ederek bir ormanın yanına gelir. İçeride iki ufak Spine Prowler vardır. Daha yavrulardır. Ancak Raymond için fark etmez. Onları öldürmek için yanlarına sıçrar. Tam ufaklıklara saldıracakken büyük kedi gelir. Raymond'ı yıkar. Orada bunlar olurken İtalya'ya bir bakış atmaya döneriz. Sila Roma'da ilerlerken Bernie yayınında yaşananları yorumlamaya devam eder. Antik Romalıların buraya ebedi şehir dediklerini, çünkü dünyanın geri kalanında ne olursa olsun görkemli şehrin her zaman ayakta kalacağına inandıklarını ve bugüne kadar da bir bakıma haklı olduklarını belirtir. Sila şehrin içinden geçiyordur ve eğer Godzilla gelmezse tarihi kalıntıların şehri bir tarihi kalıntı olmak üzeredir. O sırada Godzilla kükreyerek sahile varır. Sila'yı arıyordur. Ona sonunda yetişmiştir. İkili Roma'da birbirlerine doğru hamle yaparlar. Bu sahnenin devamı Godzilla X Kong filminde gerçekleşir. Burada bu şekilde biter. Hollywood'e döndüğümüzde Kong'u duyduğu sesin kaynağını araştırırken buluruz. Scar Buffalo kamyona yerleştirilmiştir. Kong da onların kendi aralarındaki konuşmalarını takip ederek yanlarına ulaşır. Kong'un bu Buffalo'lara karşı bir bağı var. Bir şekilde onları koruma içgüdüsüne sahip. Zarar gördüklerinde de çok öfkelenir. Ve yine öyle olur. Onun öldürüldüğünü görünce sinirli ortama atlar. Kamyonu parçalar. Muhtemelen bazı insanları da öldürür. Diğer tarafta da Titan Hunter ve Spine Prowler savaşı yaşanır. Kong'un yarattığı patlama bir an dikkatlerini dağıtır ama sonra yine devam ederler. Spine robotu yıksa da pek işe yaramaz. İkili ayağa doğrulur. Raymond robotun kafasındaki boynuzlardan birini kullanarak üzerine atlayan dev kediyi öldürür ve kenara fırlatır. Sonrasında da yavruları aramaya koyulur. Ve bulur da iki ufaklık ormanda saklanmaya çalışır ama kaçabilecekleri yer yoktur. Titan Hunter onları öldürmek için atlayacakken Kong araya girer. Raymond burada Kong'u küçümser. Onun konuşmalarını şimdi olduğu gibi aktaracağım. Etrafta koşturan ve dünyanın hakimi gibi davranan bir başka ilkel canavar. Ama sende akıl yok, yaratıcılık yok. Tek sahip olduğun şey cüssen. Ya da en azından öyleydi. Şimdi dünyayı insanların yönettiğini zor yoldan öğreneceksin. Peki ya sen? Sen sadece koleksiyonuma eklenecek değerli bir parçasın. Tek soru, seni dolduracak mıyım yoksa kafanı duvarıma mı asacağım? Bu konuşmanın ardından Kong öfkeyle robota saldırır. Titan Hunter Kong'u boğazlar. Raymond aptal maymun diye söylenmeye başlar. Avcı Kong'u ileri fırlatır. Yumruğuyla onu ezecekken Kong robotun kolunu yakalar ve tekmeyle onu devirir. Üzerine çıkıp şiddetli yumruklarını Titan Hunter'a indirir. Ancak robottan da karşı yumruk gelir. Fakat bu yumruk Kong'u çok etkilemez. O, robotu Amerikan güreşi vari taklaya getirerek uçurumdan aşağı fırlatır. Ama yine de dayanamaz ve son anda onu kolundan yakalar. Ancak gözü dönmüş Raymond yenilgiyi kabul edemez. Hala söylenmeye devam eder. Titan avcısı olduğunu ve Kong'u avlayacağını haykırıp dururken Kong adamın dırdırına daha fazla dayanamamış olacak ki robotu bırakır. Titan Hunter yere çakılır. Kong daha sonra iki yavru Spine'in yanına gider. Onlara şefkatle bakar. Ardından yavrular hızla ormana ilerler.
Titan Hunter ise paramparça olmuştur. Ama Raymond hayatta kalır. Kazadan kurtulmuştur. Yarım milyarlık robot yok oldu diye söylenerek pilot kabininden çıkar. Tam aptal maymun diyecekken onu bir sürpriz karşılar. İki yavru annelerinin intikamı için oraya gelmiştir. Spine'ler saldırıya geçer. Kong'un tarafına dönünce adamın çığlıkları duyulur. Çizgi roman da bu şekilde biter. Sanırım seri nazarında çok klişe bir hikayesi olduğu için diğer çizgi romanlar kadar sevemedim kendisini. Raymond daha önce söylediğim gibi Emma ve Walter karışımı bir karakter olmuş. Daha özgün bir şeyler yapsalar daha heyecanlı olabilirmiş. Baştan sonu belli olanlardan da ne yazık ki. Girişteki sorumu tekrarlayayım. Sizler beğendiniz mi? Ne diyorsunuz?